Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate.io'nun düzenlemiş olduğu yeni bir airdrop. Yani 50 şanslı kazanana kişi başı 10 dolarlık bir airdrop var. Ama burada bir gizli kelime var. Bizler bu gizli kelimeyi bulup nereden bulacağız? Bunu da sizlerle adım adım paylaşacağım. Böyle bir airdrop geldiğinde yapmanız gerekenler nelerdir? Sadece bir harfini vermiş ve diyor ki burada işte bu geri kalan harfleri bulun. Şimdi genelde çoğu arkadaşımızın yapmış olduğu airdroplardaki hatalardan bir tanesi bu. Burada bizlere işte airdrop'un öncelikle bir ana temasını anlatayım, ondan sonra. Buradaki tablo yine bizi burada da karşılıyor. Bir enteresan tablo burada var. Burada ödül miktarını düşürmemiş ama arkadaşlar burada tek sıkıntı kazananların listesini, yani kazananlar kişi sayısını düşürmüş. Yani 10 kişiden başlamış 20, 30, 50. Arada 40 atlamışlar. Burada bir yanlış bir hesaplama var. Niye 40 atladınız? Bir daha yapsaydınız daha iyi olurdu aslında. 500, yani 1 ile 0 ile 500'e 10 kişi deseydiniz de 1000 ile 2000 arasında falan ayrıyeten bir tane koysunlar. Orada 40 gariban kalmış, öksüz kalmış, görünmüyor yani. Şimdi bizler bu airdrop'un cevabını nasıl bulacağız? Bundan bahsedeceğim. Şimdi buradaki sayfayı Türkçe'ye çevirdiğinizde diyor ki şurada bu cevap, buradaki cevabı bulabilmeniz, buradaki hani cevabı bulabilmeniz için diyor buradaki sayfadan diyor saklı olan kelimeyi buradan bulursunuz diyor ve burada cevabınız burada saklıdır diyor. Şimdi saklıysa gidelim bakalım nerede bulabileceğiz. Tabii bunu ilerleyen dönemde ben belki videosunu çekemedim veyahut da benim gözden kaçırmış olduğum bir airdropla sizlere de böyle bir şey gelirse örnek verdiğim şey şu. Buradaki asıl anlatmam gereken benim olmadığım bir yerde veyahut da sizler özelden yazdınız, benim o anda müsait değildim veyahut da görmediğim bir şekilde diyorum. Sizlerin yapması gereken vermiş olduğu linke gidip buradan inceleme yapmak. Nereye gönderdi? Bizi Gate.io'nun startup sayfasına gönderdi. Neden? Çünkü burada startup olmuş bir proje. Öncelikle başlarız. Burada ne demiş? Bu kriptonun ana başlığını anlatıyor. Burada şurada görmüş olduğunuz şey direkt kriptonun hani ne derler? Giriş gelişme sonuç vardır ya, tam tersi. Bu direkt özet geçmiş. Sonra giriş gelişme sonuç yani detayına inmiş. Bizim burada ilk başta okuyacağımız yerler burada. Orada M harfiyle başlayan herhangi bir şey var mı? Burada görüyorsunuz. Evet, gördünüz arkadaşlar. Move to earn. Yani ne demek istiyor burada arkadaşlar? Yürüyerek hareket et kazan mantığında yürüyen bir blockchain zinciriymiş. Buradan bunu bulduk. Hemen Airdrop sayfasına geleceğiz. Burada M ile başladığı için direkten buraya sığıyor mu önce? Harfler buraya tek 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 yerine geliyorsa sıkıntı yok. Hemen aşağı ineceksiniz arkadaşlar. Burada sizlerden cevabı yazmanızı istiyor. Hemen buraya cevabınızı kopyala yapıştır. Tamamdır. Şimdi bazen bir değişik soru daha geliyor. Burada diyor ki arzını soruyor mesela. Yine aynı şekilde buradan gelirsiniz. Sayfada burada sizlere toplam maksimum arzı buymuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte hangi ağ olduğunu soruyor bazen. Bunu da buradan bulabilirsiniz. Token'in ismini sorabiliyor. Bu arada o ekran resminde vermiyor. Burada onu sorabiliyor. Sizler aslında vermiş olduğu linkten bu quizler de aynı şekilde arkadaşlar. Mesela bizlere startup quizini istiyor. Oradan cevaplar istiyor ya. Bizler startup quizine girdiğimizde mesela bir o şekilde olan bir startup quiz'i bulayım. Sizlere bunları da bahsedeyim. Yani benim sizlere öğretmek amaçlı yapıyorum arkadaşlar. Bunlar elimden geldiği kadar sizlere daha detaylı benim olmadığım bir zamanda mesela burada da startup var. Startup quizlerin genelde quizlerinin startupları bu şekilde olur. Örnek veriyorum, sayfası bu şekildedir. Startup değeri görmüş olduğunuz gibi %100 kilit açma, 0 USDT, burada startup bölümü. Ondan sonra işte kaç adet kaç dolarlık startup dağıtılımı yapılacak diye sorarsa da sorduğumda ise arkadaşlar 20'yi kopya sayısıyla çarptığınızda o sayı çıkar yani. Bu da budur. Bunu da sizlerle bu şekilde paylaşmış olayım. KYC 2 olan bölüm mesela buradadır. Ve alta doğru indiğimizde ise arkadaşlar şuradan işte CEO'sunu işte örnek veriyorum. Orada diyor ki hangisi doğru değildir der. Buradaki dağılım bile yanlış olabiliyor. Yani buradaki dağılımı oraya yanlış aksetmiş oluyorlar. Sizler buraları kontrol etmeniz gerekiyor ki zaten bütün cevapların hepsi burada. Yani hiç değişik bir yerde aramanızın mantığı yoktur arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerin yapması gereken burada da DeFi NFT'ymiş zaten. Bu mesela bu projede DeFi NFT bölümündeymiş. Web 3 ayrıntılıymış. Yani Web 3 tabanlıymış vesaire vesaire. Amaç burada sizlere daha iyi bilgilendirmek. Yani bir kişi soruyu daha rahat nasıl bulabilirsiniz veyahut da cevabını nasıl bir anda nereden araştırıp bulabilirsiniz? Sizlere bunun detaylı bilgisini vermeye çalışıyorum. Şu amacım sizlerin de bir şekilde kazanması arkadaşlar. Burada bizler şimdi spot işlem hacimlerinde bazı takılan arkadaşlarımız var. Hocam zaten diyor 10 dolar veriyor. Bunun 5 dolarını biz veyahut da 20 dolar veriyor. 5 dolarını hacimde kaybediyoruz. Kaybetme kardeşim. Çoğu videomda ben sizlere genelde hacmi nasıl yapıldığıyla alakalı ve hiç fee ücreti ödemeden nasıl kazandığınızla alakalı daha detaylı bilgilendirme. Ben burada görmüş olduğunuz gibi kendi ana hesabımda beni çok eskiden takip eden arkadaşlar zaten bilir.
Kullanıcı adımdan olsun, işte Rumuz'dan olsun çoğu arkadaşımız bilir ve ID numaramdan da beni çoğu arkadaşımız bilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi benim toplamda bir aylık son 30 günlük 21 bin dolarlık bir işlem hacmim var. Bunun işte örnek veriyorum 8 bin doları zaten spot işlem hacmi. Geri kalanı da arkadaşlar vadeli işlem hacmi. Şimdi bizler bu işlem hacmini yaparken hem kar getireceğiz hem işlem hacmini yapacağız. Bununla ilgili detaylı videolarımı zaten elimden geldiği kadar sizlerle paylaştım. Ama hali hazırda sizler de bu şekilde hacmi nasıl daha detaylı bir şekilde halledebilirim, atlatabilirim konusunda yardım isteyenler de videomun açıklamalar kısmında Telegram duyuru ve kanalım var. Oradan dönüş yapıp Telegram sohbet kanalından da akşamları açmış olduğum canlı yayınlara katılarak istediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bizim şunda katılan arkadaşlar için söylüyorum. Canlı sohbetimize katılan arkadaşlar çok iyi bilir. Canlı sohbetimiz bir aile çerçevesinde burada bilgi de veriyoruz. Muhabbetimizi de ediyoruz, gırgırımızı ediyoruz, şematamızı ediyoruz, gülüyoruz. Yani hep beraber bir şekilde aile çerçevesi içerisinde böyle bazı arkadaşlarımız var. Hocam ben diyor utanıyorum oraya girip yazmaya veyahut da konuşmaya. Ya devlet sırrı değiliz. Biz milyonlara da hitap etmiyoruz. Altı üstü canlı sohbete katılan 5 kişi 6 kişi yani. Ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde elimizden geldiği kadar birbirimize ne kadar destek olur, birbirimize ne kadar yardımcı olursak birbirimize vermiş olduğumuz desteklerin ve duaların sayesinde bizler buradan güzel paralar kazanma şansına sahibiz. Çünkü ben arkadaşımıza yardım ediyorum. Arkadaşımız bana diyor ki Allah razı olsun senin sayende şu kadar kazandım dediği zaman onun duası bana yetiyor. Ben örnek veriyorum. O arkadaşımız 20 dolar kazanmıştır. Benim için dua etmiştir. Allah razı olsun hocam sağ olun dediği anda ben oradaki airdrop'tan sanki 100 dolar kazanmış kadar seviniyorum arkadaşlar. Anlatmak istediğim bu. Şimdi en önemli detay videomu beğenmek arkadaşlar. Videomu beğenip yorumlar bölümüne de birer yorumunuzu bekliyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Airdrop'umuzun sonuna geldik. Videomu faydalı bulup işte beğenileri de eksik etmeyelim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.